Herkese merhaba, ben FCS kanalından Pusat. Bugün gerçekten çok harika bir videoyla karşınızdayım. Çünkü bildiğiniz üzere <laughs> ülkemizde doğru dürüst bir yağ üreten firma yoktu. Ve bu büyük bir eksikti çünkü herhangi bir yağ satın almak istediğinizde gerçekten uzun uğraşlar sonucunda yurt dışından çok pahalı bir şekilde satın alabiliyordunuz. Şu anda artık tam bu videoyu izlediğiniz andan itibaren böyle bir firmamız var. Bugün beraber bu yepyeni 10 adet yağın incelemesini yapacağız. Hadi videoya geçelim. Şimdi bu yağlar öncelikle bize kupsepeti.com'dan geliyor. Ve şimdi beraber inceleyeceğiz. Yani ben de daha önce bunların içeriğini görmedim. Hatta kimse görmedi çünkü bu yağlar yeni çıktı. Hatta ilk benim elime geçiyor diyebilirim size. Ama videosunu çok yetiştiremeyebilirim şu anda sınav haftam. Belki çıktığı güne falan gelmemiş olabilir size ama bakalım. Şimdi böyle güzel bir paketten çıktı. Tamam. Şunu da alıp kenara atmak istiyorum. Bunların hepsi ayrı poşet mi? Vay be. Tamam. Şimdi burada Tork serisinin şırıngalı olan yağları var. Burada da nasıl tarif etsem bu şişe içinde olan yağlar var. Bunları bir açayım ben öncelikle. Ha, güzel, bunlar da poşet içindeymiş. Oo, güzel güzel paketleme. Bunu beğendim. Bunu gerçekten beğendim bu arada, çok iyi. Yani yüksek ihtimalle etrafı yağ bulaşmasın diye veya bilmiyorum sadece hava atmak <laughs> amaçlı da olabilir ama paketleri beğendim. Bunlara paketlerine bakalım. Çok fazla yağ oldu böyle de. Torklar, Tork serisi. Tamam. Önce şöyle yapalım. Bu hayvan isimlerinden oluşan seriyi inceleyelim. Daha sonra torkları inceleyelim. Çünkü torklar birazcık daha teknik. Şimdi şöyle yapayım. Şu sıradan gitsek güzel olabilir aslında. Şöyle açayım buraya. Yağların detayları hakkında ki burada sanırım kitapçığın içinde de bize anlatıyor. Gerek kalmayabilir. Tableti boşuna koydum oraya. Aynen burada da varmış. Ama biz tabletten devam edelim. Şimdi şöyle yapacağız. Elimde 3 tane küp var. Daha fazlası da olabilirdi ama özellikle bunların yağa ihtiyacı var. O yüzden bunları aldım yanıma. Sırasıyla bunları deneyeceğiz. Hangisi ne konuda iddialıymış bakacağız. Test edeceğiz. Şu an ben de merakla bekliyorum sonuçlarına nasıl olacak acaba. Çünkü daha önce yerli bir yağ kullanmadım. Yani bir iki tane ufak deneme kullanmıştım ama onlar birazcık su bazlı yağlardı, böyle kısa süreli yağlardı. Ama bunların iddiaları çok daha büyük. Çünkü özellikle şu torklar küpün tam olarak farklı bölgelerine belli miktarlarda konulması gereken şeyler ve uzun süreli dayanabiliyor diye biliyorum. Bunlar da birazcık daha kısa vadeli ama daha... Dur, burada yazıyor ya, dur ben şey yapayım. Buradan renkli olanların hızları, kontrolü, bağlayıcılık, yumuşaklık, kalıcılık. Bağlayıcılık ne demek fikrim yok. Ama kontrol ve hız beraber olması önemli. O yüzden yüksek ihtimalle şu Pars ve Bufalo Çok böyle şey olacak. Bunlar dengeli yağlar olacak. Marlin anladığım kadarıyla çok hızlı ama kontrol çok fazla yok gibi. Marlin'i buraya alalım. Bu da en hızlısı. Bunu en son deneyebiliriz. Impala ile Albatros birazcık daha dengeli duruyor. Hatta Albatros bayağı iyi duruyor bu sayılar eğer yeterince doğruysa. Çünkü hepsinde az çok dengeli. Kalıcılığı da fena değil. Tamam, yüksek ihtimalle en çok bunu seveceğiz. Birazcık taraflı bir <laughs> yorum olacak ama. Ben şöyle yapayım. Bence önce Impala'dan başlayalım çünkü ben yeşil severim. Impala'yı açalım. Burada 10 mililitre olması lazım. Burada QR kod falan var. Ha, kullanım talimatı. Ben de kameradan okuyorum bu arada, evet. Güzel bir paketi var. Hafif böyle şey. Böyle dergi kapağı gibi yüzey. <laughs> Garip bir terim oldu evet. Ama hoş duruyor yani. Öyle çok uyduruk hissettirmiyor. Bence kaliteli bir şey gibi duruyor. Şimdi deneyelim. Bunları şey yapacağım. Bunlara birer damla sadece bu kısımlara şey yapacağım. Damlatacağım böyle. Küpün içine çok pismiş ya. Dur şöyle deneyelim o zaman. Yani bu daha iyi. Bu arada bu yağlardan satın almak isterseniz küp sepetinden alışveriş yapabilirsiniz ve FCSTR koduyla da güzel bir indirim kazanabilirsiniz. Şimdi bu ufak kamu spotundan sonra şuraya damlatsam böyle. Bir damlanın çok etki edeceğini de düşünmüyorum ama güzel. Yani bir damlayla bile şu an baya, bayağı hissediyorum yani. Dur, bu en hızlı olan değildi değil mi? Hızlı ve yumuşak olandı. Evet, tam olarak öyle hissettiriyor. Çok hafif dışına taşırdım. Maalesef şu an elime geldi. Güzel bu arada. Ben sarı en çok hoşumuza gider demiştim ama belki bu da olabilir. Yani ben bunu bayağı sevdim şu anda. Böyle yumuşak ve güzel bir hissi var. Bir yandan da hızlı hani görebildiğiniz gibi. Küpü çok ağırlaştırmadı, şey yapmadı. Şimdi bunun üstüne şunları kattığımda biraz garip bir duruma girecek. Ama deneyelim bakalım. Dur. Bu şey Impala'ydı değil mi? Aynen. Bunu kenara alalım. Bu kullanılır. Bu hatta şey, böyle yanınıza sadece bir tane yağ alacaksınız. Yüksek ihtimalle sadece bunu alarak idare edebilirsiniz çünkü hani böyle şey böyle. Yarışma öncesi tam küpüme sıkayım da hızlansın, güzel bir ayara gelsin, güzel bir kıvama gelsin diyor. Ben bunu beğendim. Bunu kullanırım. Şu an sadece tek sıkıntı biraz <laughs> dışına taştı. O kötü oldu. Bakalım. Bu küpümüz biraz kuru. Bufalo ve Pars'ı denersem bunlardan en ağır olanını denemek istiyorum şu anda. Bufalo mu? Bufalo görünüşe göre en ağırı. Galiba evet. En ağırı Bufalo gibi duruyor. Sayıları göremiyorsanız zoomlayabilirim. Şöyle yapalım. Bunun da paketi aynı olması lazım. Aynen. Burada açıklamaları da var zaten. Söylediği gibi. QR kodları da videoyu durdurup okutabilirsiniz. Şimdi Buffalo'yu tek başına sıkmak istiyorum. Yüksek ihtimalle bunun hissiyatını çok fazla beğenmeyeceğim. Çünkü ben böyle çok ağır küplerden hoşlanmıyorum. Zar zor damlıyor. Aa, kamerayı yanlış yere tutuyormuşum. Zar zor damlıyor görmüşsünüzdür. Bu birazcık ağır bir yağ gibi duruyor. Şöyle yapalım.
Damla artık. Tamam. Yani bu yüksek ihtimalle diğerinden çok daha ağır olacak. Birazcık daha düzgün karıştıracağım ki elimi yüzüme bulaştırmayayım ya. Tabii bir de şöyle bir olay var. Şu anda daha ağır olan yağı kattık ya. Bunun etkisini böyle yağı döker dökmez hissedemeyeceğim. Birazcık içinde yayılması lazım. Ama şu anda gayet akıcı ve yumuşak bir hissiyatı var. Hani böyle beklediğim kadar ağır olmadı açıkçası. Zaten bir anda olmayacak dediğim gibi. Ama bir belki 50-60 çözüm yaptıktan sonra yüksek ihtimalle tam böyle bir ağırlığına kavuşur. Hani buradaki sayıları daha çok vermeye başlar. Bir de bunun kalıcılığı daha fazladır yüksek ihtimalle. Yani en çok bununmuş zaten. Tam da öyle hissettiriyor. Yani şu an magnetleri falan daha net hissedebiliyorum çünkü gerçekten hani böyle şey oldu. Bir miktar ağırlaştı. Ama çok da yavaş değil yine. Fena değil. Ben beğendim. Ama diğeri daha iyiydi bence. <laughs> Yani herkesin kişisel zevkine göre bu biraz. Hani ben burada şu an bütün hepsini deneyip yorumlarımı yapacağım ama bu biri diğerinden daha iyi gidin bunu alın yorumu değil. Herkesin küp zevkine göre değişir. Bazısı gider çok hızlı elinden kaçan, uçan kaçan küpleri sever. Bazısı böyle daha ağır küpleri sever. Ki bence dengeli, çok ağır değil. Yani hoşuma gitti açıkçası. Seslerinden bile fark ediyordur belki, bilmiyorum. Videoyu bir başa alıp bakabilirsiniz isterseniz. Ama şu an çok daha hızlı diğerine göre. Neyse, böyle böyle incelersek <laughs> video bayağı bir dakika olacak gibi. 50 dakikaya geçecek gibi. Bunu hemen kaldıralım. Diğerine geçelim. Şimdi Bufalo'yu da inceledik. Bufalo'yu inceledik. Impala'yı inceledik. Şimdi Pars sanırsam aynen Bufalo ile yakın olandı. Bufalo ile çok bir farkı yok. Sadece yani buradaki değerlere göre konuşacağım. Yumuşaklık birazcık daha fazla diyor ki ben yumuşak olmasını çok seviyorum küpün. Yani çok ağır olmasa da yumuşak olması önemli. Burada da Pars'ı görüyorsunuz. Güçlü ve çevik diyor. Bunu şimdi Impala'nın üstüne sıkacağım. Çünkü Impala birazcık fazla hızlı oldu. Ben aslında bu ayarda seviyorum tam ama hafif bir yumuşatsak bunu hiç fena olmaz. Yani şu an isteğim bu aslında. Bir de Impala'nın kalıcılığı çok az. Impala'nın da 4 diyor. Eğer değerler doğruysa yani çok uzun süre götürmeyebilir. Arada bir yenilemek gerekebilir. Şimdi Pars'ı damlatıyoruz. Bir damla daha sıkalım. Bence bir damla yeter çünkü küpün içi zaten çok yağlı. Şu an bu az önceki fazla hızlı durumdan daha iyiyiz açıkçası. Daha iyi duruyor, evet. Ama işte dediğim gibi hani sadece bunlarla olacak bir şey değil aslında bu ayarlamalar. Özellikle şu Tork serisindekilerle yüksek ihtimalle küpün iç kısımlarını, iç aksamlarını iyice yağlayıp istediğimiz hız ayarına getireceğiz. Ama şu anda hani böyle nasıl desem küpüm yavaş dönüyor, hızlandırmak istiyorum diyorsanız ve her küpe de olmaz yani nasıl desem şu kırtasiyeden aldığınız beyaz şeyli kareli bazı küpler oluyor mesela, onlar yağdan dolayı değil, küp takıldığı için çok dönmüyor. Mesela şöyle yaptığınızda küp dönmüyor, hani corner cut alamıyor. O tarz küpler haricinde normal dönen herhangi bir zeka küpüne bu yağlardan istediğiniz özelliklere uygun bir tanesini alıp sıkarsanız yüksek ihtimalle istediğiniz türde bir küp elde edebilirsiniz. Şimdi Pars'ı da kaldırıyorum o zaman çünkü çok da vaktimiz kalmadı.
Marlin ve Albatros. En çok bunu merak ediyorum. Bunu en sona saklayacağım. Marlin yüksek ihtimalle çok hızlandırıyor. O yüzden Marlin'e 2x2 sıkacağım. Zaten 2x2 bayağı ağır. Çok ağır şu anda. Veya bunu sadece Albatros'la düzeltmeye çalışıyorum. Çünkü ben Albatros'tan çok ümitliyim nedense. Şimdi bunu hızlıca sıkıyorum. Açamadım. Çok sıkıymış. Şu an bu daha çok hoşuma gitti. Çünkü bu biraz fazla hızlı oldu açıkçası. Ben normalde çok hızlı küpleri daha çok seviyordum ama şu tam ayarında olduğu gibi ya. Hani <laughs> küpü anlık olarak bakım yapıp karar vermek de çok zor bir şey. Ama şu anda bu küp bir tık daha önde benim için. Şuna oranla. Buna hangilerini sıkmıştık? Buna sıkmıştık. Pars'la beraber onu sıkmıştık. Aynen. Buna da sadece Bufalo sıkmış olmam lazım. Çok net hatırlamıyorum. Ama videoya bakarak şey yapabilirsiniz. Şu anda bu bir tık daha hoş geliyor. Hani böyle aradığım kıvamda. Ama çok hızlı da değil. Yani orta. Ama yumuşak. Kesinlikle güzel bir hissiyatı var. Beğendim. Bunlar da bir tık daha hızlandırıyor. Şimdi mesela çok yavaşsa onları tercih edebilirsiniz. Şimdi deneyelim. Marlin'i buna sıkmak <laughs> istemiyorum aslında. Zaten hızlı. Ama şöyle. Bakalım zaten hani diğerlerine göre çok daha rahat damladı. Belli oluyor yani. Gerçekten hızlandırıcı bir loop oldu. Evet, evet. Kesinlikle kendi başına çok çok rahat bir şekilde küpünüzü bayağı hızlandırabilir. Hani böyle sadece ben hızlı küp istiyorum, şöyle istiyorum, böyle istiyorum diyorsanız kesinlikle bunu öneririm. Çünkü bu mavi olan cidden güzelmiş. Patlayıcı hız. Bunu arada kullanırım. Ama böyle anlık olarak hız gerekirse, mesela yarışmadan tam önce falan mesela bu olabilir. Küpüm hiç takılmasın, çok hızlı dönsün falan diyorsanız olabilir gibi. Şimdi şöyle yapacağım. Evet, masada ufak bir düzen yaptım. Ve şimdi geri geldim. Aynı yerden devam edeceğiz. Şimdi bu denediklerimizi önce bir kenara kaldıralım. Bu poşetleri artık bunun için kullanacağım. Poşetler çok hoşuma gitti bu arada. 5 yağ da bu şekilde yan yana alabiliyor zaten. Rahat bir şekilde sığıyor. Bunu da denedikten sonra yanına koyacağız. Ekstra olarak bu küçük poşetlerden bir tanesine de bütün kartları koyacağım. Şurada da kartları sıralarından sonra göreceksiniz. Bu büyük poşetlere de Tork serisinin yağlarını koyacağım. Tork serisini de az sonra tanıtacağım size. Şimdi şöyle yapalım. Bu Albatros'umuzu önce bir deneyelim. Dediğim gibi 2x2 de deneyecektim. Bu tam neresine sıkmam gerektiğini bilmiyorum açıkçası. Ama 2x2 yani çok da önemli değil diyerekten şuraya azıcık süreceğim. Çok dışına doğru durmasın çünkü 2x2 de çok taşabiliyor. Ve şu aralara birazcık gelsin. Şu parçaların aralarına özellikle. Buraları damlattıktan sonra o dışına taşıracağım gibi. Neyse. Bir şey olmaz ya. Yani küpümüz çok ağırdı. Şu anda açılmaya başladı. Bayağı ağırdı bu küp. Bu MGS Elite'di herhalde. <laughs> Hangi küp olduğunu bile hatırlamıyorum ama şu anda gerçekten güzel. Sadece biraz küp sıkmam gerekebilir. Küp birazcık gevşek duruyor.
Ama evet, Albatros bak diğerleri kadar şey olmadı. Böyle çok aşırı uçmalı kaçmalı da olmadı. Çok yavaş da değil. Tam ayarında ve yumuşaklığı da bence çok güzel. Yani böyle çözerken keyif aldığımı hissedebiliyorum. Ben <laughs> Albatros'u beğendim, evet. Sarı güzeldir. Artık yeni favorimiz sarı. Bir de şunu ufak bir denemek istiyorum aslında ama buna da çok fazla yağ sıktık. Şimdi bir de bunu sıkmadan geçsem daha iyi olur gibi. Albatros'u beğendim. Buna çok bir damla. Böyle ufacık dokunduracağım ben. Sonra çünkü torka geçmem lazım. Torklar işleri karıştıracak. Onlar birazcık daha teknik dediğim gibi. Ama gözünüz korkmasın. İçinde zaten kullanımı falan filan yazıyor. Yani nasıl kullanacağınızı, nerelere uygulayabileceğiniz falan. Çok sıkıntı olmayacak. Ve bu arada evet, çarpıştı kesinlikle çok güzel oldu. Bu Albatros'u çok beğendim. Eğer şu an sadece denemek için bir tanesini alacaksanız ve duruma göre karar verip başka modelleri de almayı düşünüyorsanız bence Albatros'u alın ya. Şunun kağıdından bakalım. Neydi bunun özellikleri? 8, 6, 4, 8, 5. Yumuşaklığa ve hıza kesinlikle hak veriyorum. Bence güzel. Çok dengeli ve çok hoş geldi bana. Kalıcılık 5 inşallah kalır. Orta. Bağlayıcılığın <laughs> ne olduğunu hala bilmiyorum. Bağlayıcılığı öğrenince sizinle paylaşırım. Ama hoşuma gitti. Benim favorim Albatros şu anda. Bunu kaldırıyorum ama tabii ki favorim demek dediğim gibi çok doğru olmayabilir. Çünkü bunlar birbirleriyle uygulandığında özellikle tam aradığınız ayara gelecek yağlar. Ama sadece bir tanesini sıkma şansım olsa o sadece bir tanesini alacaksın yanına ve yarışmaya gideceksin deseler yüksek ihtimalle sarıyla idare edeceğim. Bu isimler de kendilerini vahşi doğadaki hoş, güzel hayvanlardan alıyor diye biliyorum. Ama bunun arkasındaki hikayeyi ve daha fazla detayı yüksek ihtimalle benden değil de Küp Sepeti'nin sitesinden falan öğrenebilirsiniz. Bu arada şunların üzerinde de ufak stickerler var, göstermeyi unuttum. Güzel, tatlı. Poşet hoşuma gitti. Poşet yüksek ihtimalle bayağı dayanır. Kaliteli bir şey gibi. Poşet ama işte yani. <laughs> Çok da övmeye gerek yok poşete. Şimdi şöyle yapalım. Bunları nasıl kullanacağımı açıkçası bilmiyorum. Şimdi gelip size böyle videoda konuşmadan önce bakacaktım. Aslında biraz baktım nasıl olduklarına. Ama çok da iyi bilmiyorum. Şimdi sizinle beraber göreceğim ben de. 5 tane de şırınga ucu var burada. Bir tanesini alsak yetiyor zaten. Şimdi bunları bir sıralayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bunların hepsine bakmama gerek yok. Çünkü bunlar birini anlarız. Diğerleri ona göredir. 5 en ağırları, 1 en hafifleri. Detayları şuradan bakalım beraber. Hani diyor ki mükemmel akıcılık, parça köklerine damlattığınızda mükemmel akıcılık sağlar diyor. İşte parça gövdesine damlattığınızda dengeli hızlandırma diyor. Şimdi bu güzel, tamam mı? Tork 1 hızlandırıyor. Dengeli, hoş. Metal aksama uygun değil diyor. Muhtemelen biraz fazla akıcı bir şey ve metal aksamda durmuyor olabilir. Tahmin sadece şu an bilmiyorum. Tork 2 yüksek akıcılık, mükemmel denge da güzeldir. Muhtemelen denenir. Ama işte Tork 5'e doğru ilerledikçe görüyorsunuz mükemmel stabilite, güçlü frenleme.
Mesela bu güçlü frenleme fan olabileceğiniz bir şey olabilir. Bunu direkt elinize alıp "Aa, ben Tork 5 aldım deneyeceğim küpün burasını sıkayım" demeyeceksiniz. Çünkü küpü biraz mahvetme ihtimaliniz var. Yani ya mahvetmek derken küpü bozacağınızdan da değil de böyle küp bir anda çok ağırlaşabilir. Çünkü az önce mesela buradaki en ağır hangisiydi? Bufalo muydu? Ben çok unuttum bunları. Bakayım hemen bir. En ağırları Bufalo sanırım. Bufalo dedik ki hani ağırlaştırıyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Bufalo o kadar da ağırlaştırmıyor aslında. Bufalo sadece diğerlerinden daha fazla o yöne yakın. Ama bunların etkisinin çok daha fazla olduğunu duymuştum. Şimdi deneyip bakalım. Ben direkt Tork 5'i küpün <laughs> ortasını sıkıp yapmamanız gereken şeyi gösterebilirdim. Ama bu bir tanıtım videosu. O yüzden doğru olan hareketleri yapalım şimdilik. Şimdi size önce bunun içeriğini göstermek için direkt Tork 5'i açıyorum. Dokunamıyor olabilir. Şöyle bir dokunalım. Burada görüyorsunuz. Bunun ucunu buna bir dokunduracağım. Bilmiyorum bu hamlem görünüyor mu şu anda ama şöyle yapayım. Daha net görünsün. Hani baya baya ağır ve şey bir lüp bu. O yüzden parçaların direkt neresine uygulamanız gerektiğini biliyorsanız lütfen uygulayın. Çünkü diğer türlü küpünüzü biraz fazla yavaşlatabiliyorsunuz. Bunu nasıl saklamam gerektiğini çok bilmiyorum. İnşallah onu anlatan bir şey de vardır. Şimdi Tork 5'ten başlayacağım çünkü en önemlisi bu gibi duruyor. Diğerleri birazcık daha hız ayarında olmasına rağmen bu özel bir şey. Bu diğer yağlarla elde edemeyeceğiniz bir ayar verecek küpünüze. Nereye sıkmamız en çok mükemmel stabilite diyor? Parça kökleri. Parça kökü neresi? Şu iç kısım. Bakın burada da gösteriyor zaten. Küpümün kusuruna bakmayın. Bu görünüşü pis ama en iyi durumdaki küpüm de bu aslında şu anda. Hız bakımından. O yüzden bunun üzerinde yapacağım. Temizlersem yağı gidecek. O yüzden çok şey yapmadım. Ama çok pismiş ya bu da. Neyse. Şimdi bunun parça köklerini çok ufak bir miktarda sıkıp denememizi yapacağız. Sonra onun üzerine geri kalan hamlemizi yapacağız. Şimdi şöyle buraya geliyoruz. Çok ufak bir miktarda, bayağı ufak bir miktarda dokunduracağız. Şimdi şöyle bunun ucu görünüyor mu bilmiyorum ama odaklı sebe kameramız. Canım kameram. Heh. Ucunda birazcık çıktı. Ben çok azıcık dokunduğumda. Bu çok ufak miktarı buraya yayıyorum. Parça köklerine, iç kısmına. Biraz fazla bile sıktım hatta. Yani ben bunun etkileyeceğini düşünüyorum şu anda. Bunu şimdi alıyorum. Küpümün içine normal bir şekilde takıyorum. Takamıyorum. Niye takamıyorum? Çünkü burayı takmamışız. Şöyle yapalım. Vay be, takamadım. Sonunda. Şimdi küpümü çevirmeye başlıyorum. Ve etkisi direkt hissediliyor. Şu anda küpü gerçekten içeriden bir şey böyle tutuyormuş gibi hissediyorum. Yani bir anda bir anda katılaştı bütün her şey. Ama güzel de bir hissiyatı var. Bu mükemmel stabilite diyordu kağıdın üzerinde. Ve gerçekten hoş yani şu an Somut bir şekilde hissediyorum. Sanki küpün magnetleri bir anda güçlenmiş gibi. Yani çünkü tam böyle merkezinde küpün bir daha yoğun bir sıvı var. Ve bu etki ediyor bayağı. Şimdi buna bir de ek olarak diğer torkları deneyeceğiz. Bu arada evet, bunu böyle sorumsuzca masanıza bırakmamanız gerektiği konusunda ben sizi uyarmayı unuttum. Böyle bir şey lütfen yapmayın. Masama damlamış ve bunu temizlemek sıkıntı olabilir. En katı olan yer geldi. Bunu nasıl kaldıracağımı gerçekten çok bilmiyorum. Şurayı kapatayım. Kapağını geri takalım. Muhtemelen bunu her kullandığımda böyle ufak bir miktar kayıp olacak. Kapağı nerede bunun ya? Kapağı da kaybettik. Heh, buradaymış, tamam. Bunu kapatacağım. Bunun nasıl <laughs> kullanıldığını birazcık daha öğrensem iyi olur. Ama bu şekilde diyebiliyordum. Ve bunu böyle rastgele bırakırsanız bu basınçtan dolayı bazen hafif miktar kayabiliyor. Şırınga sonuçta. Yani böyle çok güvenli değil. Ağzını açık sakın bırakmayın. Yoksa böyle damlıyor. Damlayanı da silmek sıkıntı olabilir. Evet, oldu bile. Bilmiyorum videoda <laughs> görünüyor mu ama şurası şu anda çok kötü durumda. Oo, bayağı yapış yapış bir şey. Çok hem de. Ve bala benziyor. Ama <laughs> bundan görüp küpünüze lütfen bal damlatmayın. Burayı sonra ben videodan sonra temizleyeceğim. Şimdi güzel. Bunu çok beğendim. Gerçekten ihtiyacım olan bir şeydi. Çok ihtiyacım olan bir şeydi hatta. Bir de bunlardan biri denemek istiyorum. Çünkü hepsini tek tek denersem muhtemelen bir asır sürecek bu video. Ama bu arada küp gerçekten güzel oldu. Yani çok ayar yapmayı bilmiyorum aslında ben. Ama bunları deneye deneye öğreneceğim artık. Zaten yeterince anlatım var. Bence küpümü gayet iyi yapacak kadar net anlatıyorlardı. Şimdi mükemmel denge, yüksek kontrol. 3 numarayı da deneyebiliriz aslında. Bir de metal aksama uygun, çok uygun. Metal aksam dediği şey de tam olarak metal aksam işte. Yani şurası. İç kısmında gördüğünüz metal var ya, oraları değdirmemiz gerekiyor sanırım. Onları da daha detaylı bir biçimde incelerim. Bu video çok uzun oldu. Ama bu Tork serisini ayrıca bir video olarak incelemeyi düşünüyorum. Çünkü bu böyle yarım saatlik bir videoda anlatabileceğim kadar yüzeysel bir şey değil. Hani burada gördüğünüz detaylar yüksek ihtimalle çok doğru ve önemli detaylar zaten. Bunları tek tek deneyip düzgünce ayarlamam lazım. Hani bu torklardan bilmiyorum özellikle hangisini almanız gerekir ama buradaki grafiğe bakarak bir karar verebilirsiniz. Birkaç tane alıp işlevlerinize, küplerinize göre ayarlamanız daha faydalı olacaktır yüksek ihtimalle. Bir de ben bunlardan biri denemek istiyorum. Bir ne kadar farklı buna göre. Yani oradan anlayalım. Bunların sonuçta tek farkı yoğunluğu diyebiliyorum. Öyle olmayabilir. <laughs> Öğreneceğiz beraber. Şimdi bunu açıyorum. Evet, bu sefer gördüğünüz gibi çok bir şey değil. Şöyle göstereyim. Taşmıyor. Yani ağzından taşacak gibi değil. Az öncekinin ağzında bir baloncuk vardı kocaman bir tane. Ve hani böyle ben eğdiğimde şeklini alıyor kabın. Bu birazcık daha akışkan bir şey olduğu çok belli oluyor yani. Bunu şimdi alacağım. Başka bir uç takıyorum çünkü diğerine 5'i kullandık. Yani ikisi birbirine karışmazsa yüksek ihtimalle daha iyi olur. Çünkü diğeri çok yoğundu gerçekten. Bunu buraya taktım. Bir deneyelim bakalım. 2x2'mizi adam edebilecek mi? Şu anda yumuşak, hoş bir 2x2. Buna geliyorum. Nerelere sıkmamızı söylemiş. Parça kökleri ve parça... Ne? Okuyamıyorum, dur. Çok küçük kaldı. Parça gövdesi, dengeli hızlandırma. Tam gövdeyi direkt sıkabiliriz aslında. Yani kökleri çünkü çok uzanamayacağım şu anda. Şuraya ufak bir miktar. Sizin önünüzde yapayım.
Şöyle. Evet, gelmeye başladı. Diğerinden daha akışkan belli oluyor. Bu da oldukça yoğun hani diğer yağlara göre bakacak olursak. Ve birazcık az sıkmış oldum ama idare edeceğiz artık. Peçetemizle şunun ucunu sileyim. Bu bunda dursun hatta ya. Şimdilik. Bundan bu kadar ufak bir miktar küpü çok değiştirmeyebilir. Ki değiştirdi. <laughs> Evet. Lafımın altında ezildim. Şu anda bayağı değişti küpün hissiyatı. Güzel bu arada. Tork serisini daha detaylı incelemek lazım. Çünkü teknik detayları bilmeden direkt elime aldım ve sıktım şu anda. Ama ben çok beğendim gerçekten. Bu 10 tane yağ ile şu anda hangi setup istersem ayarlayabilirim. Çok çok kaliteli yağlarmış. Hani ben bir beklenti içerisindeydim. Sonuçta yerli bir mağaza bir yağ üretiyor. Denemek istiyordum. Sonra sponsorluk gelişti. Ve şu anda zaten bildiğim kadarıyla doğru dürüst alabileceğiniz tek yağ bu yani. Düşününce yurt dışından almaya kalkarsanız 30 dolarlık bir limit var. Bazı sıkıntılar çıkıyor vergilendirmelerde vesaire. Çok hoş bu arada ya, güzel. Bu Tork serisi kesinlikle çok güzel duruyor. İki tanesini denedim ve ikisinden de şu anda memnunum. İkisi de kartta yazan kadar, en az kartta yazan kadar etkili ve güzel. Hani bu renkli olanları hep daha çok kullanıyordum ama normalde şu anda kapağı nerede ya? Ben kapağı kaybedip duruyorum. Heh, buradaymış. Tamam. Şu anda ama bu renkli olanlardansa Torklar birazcık daha hoşuma gitti. Videonun sonuna saklamışız iyi ki. Ama kapanmıyor. Tamam ya, kapandı gibi. Bakayım. Aynen kapanmış. Öyle. Şunları deneyecektim. Deneyemedim. Kusura bakmayın lütfen. Bunları daha sonra daha detaylı bir şekilde incelemeyi düşünüyorum. Söz vermeyeyim şimdi. Bu uçlar karışacak gibi duruyor. Ama neyse, temizleyip kullanırım artık bir dahakine. Çok da önemli değil. Bunları güzel bir paket yapacağım şimdi. Burada dursun. Bir de yakın zamanda bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Güzel bir çekiliş. Bu videoya güzel bir etkileşim gelirse eğer bundan sonraki videoyu direkt bir çekiliş olarak ayarlayabiliriz. Ve yaza o şekilde gireriz. Ha, tam oturdu bu arada. Çok iyi. Çok çok iyi. Müthiş. Hepsi sanki buna göre ayarlanmış. Ben diğer poşetleri de şöyle bir kutuya koydum. Bunu göstermeyi unutmuş olabilirim size. Şöyle yapalım. Bunları bunda taşıyacağım. Bunları bunda taşıyacağım. İki tane poşete her şeyi sığdırdım. Bir de üstüne bu Tork serisinin kartları. Bunlar lazım olacak tekrar bana. Ya fotoğrafı da var zaten. İnternet sitelerinden bulabilirsiniz. Bir de üstüne şu kartlar. Biliyorsunuz ben kart ve kutu saklamayı seven bir insanım. O yüzden bunları da buraya koyacağım. Bunlar da burada dursun. Bunları saklayacağım ben ömrüm boyunca. Evet. Bu kadar da. Güzel bir inceleme videosu oldu. Ve setime çok güzel birkaç yeni şey eklemiş oldum. Bunlar için tekrardan Küp Sepeti'ne teşekkür ediyorum.
Gayet güzel bir paket oldu. Bunlardan satın almak isterseniz tekrardan söylüyorum. FCSTR kodunu kullanarak güzel bir indirim kazanabilirsiniz. Büyük küçük yazmak fark ediyor mu bilmiyorum ama siz istiyorsanız hepsini büyük harfle yazın. Linki de zaten açıklamaya bırakırım. Yorumlara da bırakırım. Şu anda 3 küpümde videonun başındakine oranla çok çok daha iyi oldu. Özellikle bu var ya, çok iyi oldu. Buna Albatros sıkmıştık çünkü. Albatros'u ben çok beğendim. En çok Albatros'u beğendim. Bir de bu Tork serisini beğendim. Şunlar da gayet güzel. Öneriyorum. Almak istiyorsanız koşun alın. Bu kadar. Yakında daha güzel şeyler gelecek. Daha hoş, güzel, yenilikçi şeyler deneyeceğiz sizlerle. Bunlar da zaten <laughs> yeterince yenilikçi. Artık yerli yağlarımız var. Ve bağımlı değiliz bu konuda. Videom bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Bir de yeni bir editörüm var artık. Yeni bir editörle çalışıyoruz. Kanalı daha iyi hale getirmek için. <laughs> Bu konu hakkında da görüşlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Öneri, tavsiye veya sadece editöre motivasyon amaçlı herhangi bir yorumunuz varsa, aa çok güzel olmuş falan tarzında <laughs> yazabilirsiniz. Eminim ki o da mutlu olur. Bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Öyle. Kendinize iyi bakın. Arada bir video atmaya çalışacağım. Artık daha planlı, daha düzgün videolar çekeceğiz. Bunlar için de tekrardan çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel oldu. Çok ihtiyacım vardı bunlara. Hadi kendinize dikkat edin. Ben de geçeyim yavaştan. Ders çalışayım. Bu kadar. Yorumlarınızı bekliyorum. İstediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Sorularınızı vesaire cevaplamaya çalışacağım. Bay bay.